Cin diye bir varlık var mıdır? Cin, sözlükte örtülü ve gizli varlık, görünmeyen şey anlamındadır. İnsanın duyu organlarıyla idrak edilemeyen bu varlıkların mahiyetleri konusunda fazla bir bilgimiz bulunmamaktadır. Cinlerin varlığı ve mahiyetlerine dair bilgiler ancak vahiy yoluyla bilinir. Kur'an-ı Kerim'de cinlerin alevli dumansız, yalın ateşten yaratıldıkları zikredilir. Hicr yirmi yedi, Rahman on beş. Ayrıca Kur'an'da Cin Suresi adıyla bir sure mevcut olup, daha birçok ayette ve sahih hadislerde cinlerden bahsedilmektedir. Bu bakımdan cinlerin varlığı gerçek olup her müminin buna inanması gerekir. Cinler görünmeyen bir boyutta oldukları için onların yaşayış tarzı, insanlarla ilişkileri gibi konularda vahyin bildirdiği dışında kesin yargılarda bulunmak mümkün değildir. Öte yandan cinler mutlak gaybı da bilemezler. Zira mutlak gaybın bilgisi sadece Allah'a aittir. Bu konuda Yüce Allah şöyle buyurur. Süleyman'ın canını aldığımızda onun öldüğünü asasını yiyen bir kurtçuk onlara, yani cinlere gösterdi. Onun yere yığılmasıyla cinler anladılar ki eğer gaybı bilmiş olsalardı içerisinde bulundukları aşağılayıcı azap içerisinde kalmaya devam etmezlerdi. Sebe on dört. Zariyat suresinin elli altıncı ayetinde ise cinlerin de insanlar gibi Allah'ı bilip ona ibadet etmekle sorumlu oldukları belirtilmiştir. Selametle.